Merhaba. Hani zaman su gibi akar geçer derler ya, gerçekten de öyle. Bakın Batı yakasında kaçıncı haftaya geldik. Sözü daha fazla uzatmadan Batı yakasına bakalım. Majör liglerde ne olmuş ne bitmiş. Hey Luca, biliyor musun? Önce şunu söylemek istiyorum. Türkiye'deki hayranlarının sayısı çoğalıyor. Anlatsana bize İtalya'da neler oluyor?
Ciao Sabri Abi e tutti gli amici che ci seguono dalla Turchia. È passato un altro weekend di calcio e noi torniamo a parlare di quelli che sono i giocatori più interessanti ovviamente per il panorama turco. Partiamo da Merih Demiral, titolare con la Juventus nel pareggio, potrei dire sfortunato, contro il Verona, un Merih Demiral che si sta conquistando il posto da titolare ancora eh, in assenza di Matthijs de Ligt, con Demiral che sta giocando come eh, centrodestra in una difesa a tre, accompagnato ovviamente da Bonucci e Chiellini, e si sta rivelando ancora una volta un giocatore eh, importantissimo per questa difesa, con potenzialità per crescere ancora, tanta concentrazione, ma la cosa che ha più stupito i tifosi della Juventus è la sua voglia, la sua grinta di arrivare per primo su ogni pallone, di combattere, di andare anche al body check senza, senza problemi. E insomma un, un giocatore che visto da fuori conquista sempre di più eh, i tifosi della Juventus, eh, però ovviamente bisognerà fare i conti con il ritorno in squadra di Matthijs de Ligt, che sta recuperando, manca sempre meno dopo l'operazione che ha avuto alla spalla quest'estate, dovrebbe tornare entro questo, questo mese, se non massimo novembre. E, e quindi Demiral ovviamente farà più fatica, però penso che eh, sarà lui a perdere il posto, visto che eh, difensori con le caratteristiche come quelle di Bonucci e Chiellini in rosa non ci sono, quindi eh, il sostituto naturale dovrebbe essere lui, quello di De Ligt. Però ovviamente con le, le rotazioni, partite ogni tre giorni come la Champions League e altri impegni, la Coppa Italia che poi eh, adesso ci sarà il, il terzo turno, poi la Juventus entrerà in gioco poiché è qualificata tra le prime otto, Demiral avrà sicuramente lo spazio giusto per eh, diciamo essere nella sua stagione di lancio per poi diventare un top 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 della difesa della Juventus. Sì, è vero, stanno cominciando le prime polemiche anche per Andrea Pirlo, ma sono polemiche necessarie perché quando c'è da ricostruire un ciclo eh, ci sono sempre dei periodi in cui le cose non vanno benissimo, possiamo dire. La Juventus che nelle ultime tre partite di campionato ha collezionato solo tre punti, una media assolutamente insolita per una squadra abituata a vincere, e con due stop abbastanza clamorosi in due partite contro Crotone e Verona, che sono due squadre assolutamente a, alla portata della Juventus, con tutto il rispetto, però il valore delle rose è, è, è davvero, davvero distante, con un, un Verona che eh, ha perso uomini importanti dalla sto- scorsa stagione, ma nonostante ciò ha fatto una grandissima prestazione con il gol di Favilli che è entrato eh, per cinque minuti e poi è uscito subito per infortunio. Nonostante ciò la Juventus eh, si legge il risultato di uno a uno, ma ha meritato tanto, con forse eh, gli uomini sbagliati dal primo minuto, perché eh, Pirlo ha scelto Bernardeschi a sinistra, che non ha eh, conquistato <laughs> diciamo il cuore dei tifosi, perché la sua partita è stata un po' deficitaria, è andato un po' in difficoltà e l'ingresso di Kulusevski nel secondo tempo si è vista eh, la differenza tra l'uno e l'altro giocatore. Kulusevski che ha dovuto rimanere in panchina eh, ovviamente perché ha giocato sei partite di fila e Pirlo voleva concedergli un po' di fiato. E poi tante occasioni, una traversa di Cuadrado, un gol bellissimo di Morata annullato per un centimetrino di fuorigioco, e quindi una Juventus che forse sul piano di gioco ha meritato qualcosa in più, ma il risultato non è arrivato. La Juventus conta vincere, è vero, però eh, diciamo che le polemiche sono un, un po', è un po' presto per fare polemica su Pirlo. Sì, è vero, un allenatore giovane, però ha vinto in Champions League, che è quello che conta per la Juventus, ma per, eh, per dire che il trono di Pirlo sulla Juventus sia, sia un po' instabile mi sembra molto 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 presto per parlare. Questa è una bellissima domanda, molto interessante. Come vediamo noi in Italia le polemiche degli arbitri? Le vediamo un po' come persone a volte anche non competenti, perché si rischia sempre di ehm, prendere in considerazione la propria squadra senza badare al vero giudizio della decisione arbitrale. La classe arbitrale in Italia è un po' bistrattata, nel senso che non eh, si concede agli arbitri il rispetto che meritano, perché eh, gli arbitri fanno un lavoro davvero davvero complicato, che ovviamente si sono scelti loro, però Eh, bisogna sempre ehm, prendere in considerazione più punti di vista, perché quando si è a- all'interno della partita si ha una visione completamente differente. La cosa importante per gli arbitri è la gestione, perché eh, vi consiglio di andare a vedere un documentario che si chiama Kill the Referee, che è stato girato durante gli europei del duemilaquattro, in cui si vede bene com'è la comunicazione tra arbitro e giocatore, una cosa che forse in Italia non, non si prende mai in considerazione, ma Eh, gli arbitri sono umani, possono sbagliare e a volte si dà troppo importanza alle decisioni arbitrali. Bisogna ricordare che un errore lo può fare un giocatore, un errore lo può fare l'arbitro, e questo condiziona le partite perché fa parte del gioco, ovviamente. Però ci sono state polemiche davvero inutili negli scorsi giorni riguardanti l'arbitro Fourneau, che ha arbitrato la partita tra eh, Juventus e Crotone, che è stato acclamato per Uh, un rosso giustissimo dato a Chiesa all'esordio, tra l'altro per un'entrata scomposta in ritardo, quindi uh, Fourneau ha dato un rosso che da regolamento ci stava tutto, però nei giorni successivi si è parlato sui social, su internet e su alcuni giornali di testate che non citerò, del fatto che eh, Fourneau sia stato punito, tra virgolette, perché è andato a fare il quarto uomo in una partita di Serie B. Bisogna ricordare che le rotazioni degli arbitri tra Serie A e Serie B sono continue, proprio non c'è una vera gerarchia eh, per queste cose, soprattutto non è che se si va a fare il quarto uomo si diventa arbitri peggiori, anzi è tutta esperienza in più che diventa eh, utile per diventare arbitri migliori. Quindi diciamo che bisogna dare un po' più di rispetto alla classe arbitrale, che fa sempre un grandissimo lavoro e che in Italia è considerata molto anche a livello internazionale. Bisogna ricordare anche che il Mondiale duemilaquattordici è stato arbitrato da Rizzoli in finale, quindi insomma eh, bisogna sempre tener conto del lavoro che fanno i nostri
Luca ile ilgili size bir şey daha söylemek isterim. İtalya'da e, ikinci ve üçüncü kademe maçları elinde kamerasıyla çekip anlatıyor. Gün gelecek, o çekimleri de size yansıtacağım. Luca, tekrar teşekkür ederim. E, Hollanda'ya bakalım. Serap Torremans. Öyle tahmin ediyorum ki üzgünsün. Serap Torremans'ın bir P S V Eindhoven taraftarı olduğunu söylemiş miydim size?
Merhaba Sabri, Hollanda'dan herkese merhaba. Hollanda'da futbolda neler oldu, neler yaşandı bu hafta sonu sizlere aktarmak isterdim ama maalesef elimde sadece bir P S V taraftarı olarak üzücü haber var. Bunun iki sebebi var. Hollanda Ligi'nde altıncı haftayı bitirdik. altıncı hafta sonunda Ajax on beş puanlı lider. Arkasından Vitesse yine on beş puanlı ikinci sırada. P S V ise on üç puanlı on iki, üçüncü sırada. Peki bu hafta sonu ne oldu? Şöyle şeyler oldu. Güzel bir rekor oldu Ajax taraftarları için. P S V taraftarı içinse üzücü bir rekor oldu. Ee, sebebi şu. Önce sağlıkla ilgili bir haber vereyim. Geçen hafta söylediğim üzere Hollanda'da maalesef korona durumu iyi gitmiyor. Salgın gittikçe yayılıyor Hollanda'da ve Cuma günü açıklandı ki P S V Eindhoven kulübünden altı futbolcu korona pozitif çıktı. O yüzden bu hafta sonu oynanan maçta P S V Vitesse ile karşılaştı ve tabii ki az kadrosundan biraz daha yoksun bir kadroyla oynadı ve iki bir yenildi. Yenilebilir, olabilir ama bizim için futbol umut verici mi? Değil. Nedir bu P S V taraftarının Ocak ayına kadar çektiği çile diye isim geliyor Sabri. Her yıl, her sezon başı aynı şey. Teknik direktör değişti, yine aynı şey. Geçen sene teknik direktör başkaydı, yine aynı şey. Yani Ocak ayına kadar, ilk yarı bitene kadar P S V taraftarı gerçekten şöyle iki hafta sonu üst üste rahat, rahat maç seyretmiyor. Bu hafta sonu da yine gördük. Bu hafta sonu P S V kaybetti. Ama cumartesi günü çok başka bir olay oldu Hollanda'da. Aslında tüm Hollanda, Avrupa medyası yazdı bunu. Ben de sizlerle paylaşmak istiyorum. Ajax, Hollanda Eredivisie Ligi'nde en bir maçta en çok gol atan takım oldu. Ne yaptı?
Venlo'yu on üç sıfır yendi. Yenebilir ama dokuz ayın cumartesi bugünü mü buldu, bu haftayı mı buldu diye sor. Çünkü bizim için, daha doğrusu P S V taraftarları için yirmi dört Ekim önemli bir gündü. Çünkü yirmi dört Ekim iki bin on P S V tarihinde Feyenoord'u on sıfır yenmişti. Tam da bugün, yani aynı gün Ajax Hollanda'da tarihi fark attı. Venlo'yu on üç sıfır yenerek. Bir ara dedim ya kaleci mi yok? Ee, Venlo eksik kadroyla mı oynuyor? Sahada gerçekten kaç kişi var diye. Ama üçüncü golden sonra Venlo kalecisi maçı biraz bıraktı gibi geliyor Sabri bana. O zaman eğer aklına tuhaf sorular geliyorsa hmm, yani var mı bir iş bu işte diye aklıma gelmedi değil. Sonrasında fark on üçe kadar gidince tamam dedim ya. Bu maç acaba bir araştırılsın mı? Hani bir şöyle bir bakılsın mı diye aklıma gelmedi değil. Öküz altı buzağı işine girmeyeyim ama şüpheliyim. P S V on üç puanda dedik. Bu arada sizler Türkiye medyasından da duydunuz. Hollanda'da biliyorsunuz bir futbol kulübü satıldı. Hangisi? Fortuna Sittard. Acun Ilıcalı tarafından alındı. Ve durumu hiç iyi gitmiyor. Fortuna Sittard şu anda Hollanda Ligi'nde son sırada. Bunun dışında ne oldu dersen, e, tabii ki o, e, Avrupa Ligi maçları oynandı ve bizi şaşırtan sonuç A Z'den geldi. A Z beklenmedik bir maçla beklenmedik bir sonuç aldı ve Liverpool'u yendi. Bunun dışında P S V yenildi. Ajax Liverpool'a yenildi. Bakalım bu hafta ne oynanacak? Ben de merak ediyorum. Bunun dışında Hollanda'da tartışılan başka bir şey daha var Sabri. Ne dersen aslında hem Türkiye'de hem İngiltere'de aynı zamanda Hollanda'da tartışılan şey var. Ne olacak halimiz bu VAR ile? VAR sistemini yıllar öncesinde konuştuk, anlattık. Daha doğrusu bu sistem konulurken orta hakeme yardımcı olmak amacıyla uygulamaya kondu. Ama görüyoruz ki galiba İngiltere haklı çıkacak. Çünkü İngiltere en çok direnen ve Avrupa'da en son VAR sistemini uygulamaya geçiren ülke ve uzun süre direndiler VAR sistemini uygulamamak için. Ve görüyoruz ki, yani en azından ben Hollanda'da izlediğim maçlarda görüyorum ki maç sonunda yine VAR'la ilgili tartışmalar var. Ee, Hollanda biliyorsun VAR sisteminde en az yani bir lig hafta sonunda oynanan bir maçı e, açıklıyor. E, VAR konuşmaları burada yayınlanıyor. Dediğim gibi en bir tanesini yayınlıyor. Ama gördüğümüz şu ki e, gidişat Hollanda'da iyi değil. Her hafta sonunda VAR'la ilgili tartışmalar oluyor. Yani hakem VAR'a gitmedi, VAR buraya gelmedi mi, bakmadı mı şeyleri var. Mesela bariz penaltı var.
Ama V A R'a bakıyorsun, V A R diyor ki hayır, penaltı yok gibi. Yani hani diyeceğim ki ben bile görüyorum, orada nasıl görmüyorsunuz kaç tane ekranın üstünde diyesim geliyor benim de bir taraftar olarak. Ama V A R tartışmalarıyla ilgili bir gelişmeler olursa e, gelişmeleri tabii ki sizlere yine aktaracağım. Ne yapalım? Önümüzdeki maçlarda da herhalde P S V taraftarı olarak biraz daha stresli maçlar seyredeceğim. Bu haftalık Hollanda'dan bu kadar. Hoşça kalın.
Ve geldik İngiltere'ye. Ali Can Kutlu, İngiltere'de Cengiz Ünder'in güzel bir pası vardı. Golle sonuçlandı. Leicester City deplasmandan galibiyet getirdi. Mesut Özil de yoktu. Çağlar da yoktu ama olsun. Cengiz de gözümüzün pası silindi. Bununla birlikte Premier Lig'in zirvesine baktığımız zaman Liverpool takımlarını görüyoruz. Everton ve Liverpool. Bakalım köprünün altından tabii ki çok sular akacak. Ne dersin? Nasıl baktın? Ne gördün İngiltere'de?
Premier Lig'de bu hafta geride bıraktığımız haftalara nazaran biraz daha kısırdı demek mümkün aslında. Geçtiğimiz haftalarda yaşanan sakatlık sorunları, saha içindeki olan o ilginç olaylar, aynı zamanda bol gollü geçen maçlar bu hafta aslında pek yoktu. Haftanın maçı olan Manchester United-Chelsea maçı da sıfır sıfır bitti ve aynı tam olarak bu kısır haftanın aslında e, zirvesi oldu demek mümkün. E, onun dışında son şampiyon Liverpool kendi evinde Sheffield United'a karşı özellikle ilk yarıda ciddi şekilde zorlandı. Sheffield United çok bastırdı, gol de buldu aslında ama Liverpool yine kalitesini konuşturdu ve iki birlik galibiyetle e, liderlik şansını sürdürmeyi başardı e, son şampiyon. Burada Klopp'un yaptığı değişiklikler, özellikle Jota'nın iyi oyunu ve dört tane hücum oyuncusuyla Sheffield United'ı ikinci yarıda ciddi şekilde boğması Liverpool'un bu maçı kazanmasını sağladı. Haftanın bir diğer önemli maçı da West Ham United Manchester City arasındaydı. Pep Guardiola ciddi şekilde eleştirilere maruz kalıyordu. Çünkü hem takımı görüntü olarak çok iyi bir performans sergilemiyor sahada, hem de aynı zamanda kariyerin en kötü lig başlangıcını yaptı Pep Guardiola. Ve bu maçta da West Ham'le sadece bir bir berabere kalarak yine önemli puanlar bıraktı. City'nin en önemli sorunu saha içinde her zamanki gibi iyi paslaşmalarına rağmen, iyi set hücumuna çıkmalarına rağmen o son bitiricilik konusunda çok ciddi sıkıntılar yaşıyorlar ve Gabriel Jesus'un olmaması, Agüero'nun formsuzluğu da bu soruna adeta ekstra bir sorun katıyor demek mümkün aslında. Haftanın bir diğer güzel maçı ise Aston Villa Leeds United arasındaydı. Yeni çıkan Leeds United ve küme düşmeyen Aston Villa arasındaki maç Bielsa'nın üç sıfırlık galibiyetiyle aslında sona erdi. Çünkü Bamford, forvetleri Bamford hat-trick yaptı ve çok çok ciddi başarılı gollere imza attı. Gerçekten takımı izlemek çok zevkli. Eğer izlemeyenler varsa Leeds United'ı izlemelerini tavsiye ederim.
Bunun dışında bu haftaya lider giren Everton e, deplasmanda Southampton iki sıfır mağlup oldu ve e, her ne kadar alınan diğer sonuçlar sebebiyle liderliği bırakmasa da e, önemli bir puan kaybetti. E, bunun dışında Tottenham, Mourinho'nun e, başında olduğu Tottenham bu sene daha farklı gözüküyor. Bu sene gerçekten e, çok iyi oynadıklarını gösteriyor. Özellikle e, Heung-min Son ve Harry Kane ikilisi hala gol atıyor. Hala asist yapıyor Harry Kane ve Son hala gol atıyor. bir sıfırda Burnley karşısında böyle bir galibiyet almayı başardılar. O bu ikili gerçekten Premier Lig tarihinin en iyi ikililerinden birisi olabilir ve Mourinho gerçekten çok başarılı bir e, sisteme, o iki oyuncuyu ne çıkaran bir sisteme e, ortaya koyuyor gibi gözüküyor. Son olarak da e, Cengiz'den bahsedelim. Cengiz Premier Lig'e iyi girdi. E, Leicester'ın kazandığı maçta Jamie Vardy yaptığı asist gerçekten çok güzeldi ve e, tekrar formuna kavuştuğunu gösteriyor. Ligde şu anda Everton hala lider ama Liverpool'un da eşit puanı var ve e, birçok takımın on üç veya on iki puanla e, ligin en üst sıralarına yakın olduğunu söylemek mümkün. Premier Lig'in e, üst sıraları karışmaya devam edecek.
Fransa'ya gelelim. Bir iyi bir kötü haber var. İyi haber, Burak beraberlik golünü attı takımının. Kötü haber, ya oyundan çıkışına sinirlendi ve istenmeyen sözler çıktı ağzından. Fransa'da başka neler oldu sevgili Ali?
Herkese merhabalar. Fransa Lig bir'de sekizinci haftayı geride bıraktık. Bu hafta hangi maçlar oynandı? Dikkat çekici neler yaşandı? Bunlara bir bakalım. Temsilcilerimiz ve Lille Spor ne yaptı? Bununla başlayalım bu hafta. Lille haftaya P S G ve Rennes'in iki puan önünde lider girmişti. Ve hafta içi UEFA Avrupa Ligi'nde oynadıkları Sparta Prag maçından dört bir galibiyetle dönmüşlerdi. Yusuf Yazıcı bu maçta bildiğiniz gibi yaptığı hat-trick'le yıldızlaşmıştı. E, Ligde de üç maçtır kazanıyordu Lille ve Burak Yılmaz da üç maçtır gol atıyordu. E, Burak gollerine bu hafta da devam etti. Nice deplasmanında çok şık bir vuruşla takımına eşitliği getirdi Burak. E, ancak Lille bir puandan fazlasını elde edemedi bu maçta. E, Yusuf altmış ikide oyuna dahil oldu. Zeki doksan dakika forma giydi ve iyi bir maç çıkardı. Lille bu sonuçla P S G ile aynı puanı paylaşıp haftayı ikinci tamamladı. Ancak ligin tek namağlup takımı hala onlar. Haftanın maçı aynı zamanda haftanın kapanış maçı olan Lyon-Monaco'ydu. Maç çok tempolu başladı. Orta sahalar çok çabuk geçildi. Top bir o kaleye bir bu kaleye gitti ilk on beş dakikada. Ve Monaco aslında ilk bölüme daha hakim olan taraftı diyebiliriz. E, fakat geride büyük boşluklar bırakıyorlardı. Ve Lyon bu şekilde hızlı çıktığı bir hücumda golü buldu. E, Lyon'un ikinci golü de yine benzer şekilde geldi yirmi dakika kadar sonra. E, savunmayı çok önde kuran Monaco'ya cezayı kestiler. iki sıfır yaptılar durumu. E, Monaco aslında bu bölüme kadar maça ortaktı diyebiliriz. Pozisyonlar buluyorlardı. E, fakat ikinci gol sonrası daha kendilerine gelemeden Lyon bir de penaltı kazanıp Bunu gole çevirdi. Arkasından savunmanın çok büyük bir hatasından dördüncü gol geldi derken maç daha ilk yarıdan koptu ve ikinci yarı anlamsız bir vaziyete büründü. E, ikinci yarıda Monaco'da bir gol buldu ve maç dört bir tamamlandı. E, Lyon hocası Rudi Garcia tartışılan bir isimdi. Ancak iki haftadır kazanıyorlar. E, biraz daha kredisi artmış durumda şimdi ve haftaya Lille deplasmanında olacak Lyon. Niko Kovac'ın Monaco'su ise özellikle savunmada çok ciddi alarmlar veriyor. Haftayı lider bitiren P S G'ye de değinelim. P S G her ne kadar hafta içi Şampiyonlar Ligi'nde Manchester United'a yenilerek bir yara almış olsa da geçen hafta bahsettiğimizden uzak değildi ve Dijon'u dört sıfır yenerek üst üste altıncı galibiyetlerini aldılar. on sekiz puanla liderlik koltuğunu ele geçirdiler bu hafta. Bu noktadan sonra buradan inmeleri çok zor artık açıkçası. Muhtemelen kimse onları yakalayamayacak ve şampiyon olacaklar. Ligin bitimine otuz hafta varken bu yorumu maalesef yapabiliyoruz Fransa'da. Hafta içi tarihindeki ilk Şampiyonlar Ligi maçına çıkan ve ligde de namağlup ilerleyen Rennes kendi evinde öne geçtiği maçta Angers'e mağlup oldu ve ilk yenilgisini almış oldu. Bir diğer maçta yine hafta içi Yunanistan'da Olympiakos'a bir sıfır mağlup olan Marsilya, Lorient deplasmanından bir sıfırlık çok kritik bir galibiyetle döndü. Dikkat çekici maçlardan biri Montpellier-Reims maçıydı. Montpellier'in dokuz kişi kaldığı bu maçı Reims dört sıfır kazandı. Bu erkenden on ve daha sonra da dokuz kişi kalmış bir takıma karşı normal bir sonuçtu belki. Ancak bu maçta ikisi penaltı golü olmak üzere hat-trick yapan Boulaye Dia ve ilk profesyonel golünü çok klas bir şekilde atan iki bin ikili genç yetenek Nathaniel Mbuku dikkat çektiler. Özellikle on sekiz yaşındaki Mbuku çok heyecanlandıran bir oyuncu. Fransa Lig birin sekizinci haftası böyle tamamlandı. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bundesliga'da Batı yakasında. Yiğit, söz sende.
Merhaba Sabri abi, merhaba izleyenler. Hepiniz e, hoş geldiniz Sabri Ugan YouTube kanalına. Kısa bir Almanya turuyla başlayalım. Hemen lig lideri Leipzig'le başlayalım. Leipzig'in e, iki bir kazandığı ve liderleri koruduğu bir haftayı daha geride bıraktık. Ama şöyle bir şey var. Ben Leipzig'in oyununun biraz alarm verdiğini düşünüyorum. Şöyle, Olmo'nun olmaması ve Poulsen'in olmaması Leipzig'in oyununu çok geriye götürüyor. Ben Forsberg'i de bu sene hiç beğenmiyorum. Ve yerine aldıkları hani bir Nagelsmann, Hans Flick gibi kadroyu biraz geniş tutmaya çalışıyor. Bunun farkına ve buna yönelik transfer yaptılar. İşte Sörloth'u aldılar, Justin Kluivert'ı aldılar. Ama ne Justin Kluivert ne Alexander Sörloth maalesef iyi performans gösteremediler. Daniel Olmo'nun olmaması çok büyük bir sıkıntıydı. Çok etkin bir futbolcu. Geçen haftanın da zaten e, yıldızlarından biri. İki asisti vardı.
Ve sete oturmak konusunda olsun, alan baskısında olsun Leipzig çok zorlandı. Peki diyeceksiniz ki Leipzig nasıl kazandı? Leipzig şöyle kazandı. kırk beşinci dakikada Labbadia Zeefuik'i oyuna aldı ve Zeefuik taze kan olarak girdiği maçta beş dakika sonra atıldı. Bu şöyle de bir sıkıntı aynı zamanda. beş dakikada taze kan olarak al-, oyuna aldığınız bir futbolcu atılınca enerjik olarak daha da çok düşüyorsunuz on kişi kalınca. Leipzig bunu çok iyi kullandı. Baskısını arttırdı ve ondan sonra da zaten Olmo ile şey, e, Poulsen değişiklikleri geldi zaten. Orban'a yapılan bir penaltı ve Sabitzer'in golüyle Leipzig maçı kazanmayı bildi. Ama bence tehlike çanları çalıyor Leipzig için. Böyle oynarlarsa bir daha zor kazanırlar ve arkasından gelecek şimdiki konumuz olan Bayern Münih'e de geçilirler. Bu çok da aslında Almanya için doğal bir şey, bu Bayern Münih'e geçilmek. Ee, şimdi Bayern'e gelelim. Bayern'in hiçbir eksiği yok arkadaşlar. Gerçekten hiçbir eksiği yok. Bu kadar mükemmel bir takım uzun zamandır görmedim. En son Almanya'da bu kadar mükemmel bir takım Ha-, Heynckes'in, Jupp Heynckes'in Mario Gomez'li kadrosu bu kadar iyiydi. Bu kadar pürüzsüz bir futbol oynuyorlardı. Kusursuz bir futbol oynuyorlardı. Daha da geri, bir tık daha geriye gidersek tabii ki de Guardiola'nın Barcelona'sı. Neredeyse bu seviyeye geldiler artık. Alan baskılarını çok iyi yapıyorlar. Topla ne zaman hızlı çıkacaklarını, nasıl sete oturacaklarını, sette nasıl kilit pas atacaklarını, nasıl boş koşular göstereceklerini çok iyi biliyorlar. Özellikle boş koşular konusunda Müller bir üstattır. Onu daha net seyretmenizi tavsiye ederim. Benim başka bir burada Bayern Münih ile ilgili dikkat çekmem gereken konu da şu. Bayern Münih mümkün olduğu kadar az önce Nagelsmann'da bahsettiğim gibi Hans Flick de bunu deniyor efendim. Musiala'yı oyuna aldı. Genç bir oyuncu, on yedi yaşında, golünü de attı. İşte Sané çok güzel bir gol attı. Onu oyuna aldı. Gerçi Theo Hernandez hep deniyordu ama bu biraz bu sefer Theo Hernandez denemek için oyuna almadı. Alphonso Davies sakatlandı. Ona da buradan geçmiş olsun diliyorum. Tolisso'nun performansı çok arttı mesela. Yani Goretzka, Kimmich, Müller diye sayarken orada artık yavaş yavaş bir Tolisso'nun da adını saymaya başlamamız gerektiğine inanıyorum. Süle'nin performansı çok artmaya başladı. Sarr'ın performansı çok artmaya başladı. Ve bu da Bayern'e e, mükemmel oyununu daha çok kişiyle oynama şansı tanıdı. Zaten skor çok net belli yani beş oldu. E, Bayern Münih ile ilgili söyleyeceğim başka bir şey yok yani. dört, dört buçukluk bir takımdı. beş olmaya uğraşıyor Hans Flick. Şimdi buradan geçelim. Benim aslında dört buçukluk seviyesine çıkmayı beklediğim ama çıkamadığı için hayal kırıklığına uğra- uğradım. Ee, ve Dortmund'da bu hafta biliyorsunuz ki Almanya'da en önemli derbilerden biri vardı. Ruhr derbisi, Dortmund-Schalke maçı.
Dortmund benim istediğim şekilde hiç oynayamadı. Ben daha önceden biraz set oyunlarında gelişme olduğundan bahsetmiştim ama bu maçta hiç onu yapamadılar. Çok zor kırdılar Schalke'yi. Hatta set oyunuyla da kıramadılar. İşte alan baskısıyla da kıramadılar. Şöyle kırdılar. O, o açıdan da güzeldi. Duran top golü atamıyordu Dortmund. Bu maç iki tane duran top golü attı. Ee, bu maçta benim duran top golü atmaları ile ilgili iki tane kafamda şey var. Birincisi olumlu, birincisi olumsuz. Şöyle, e, olumlu yanı şu: acaba Dortmund artık duran top sorununu çözdü mü? Yani duran toptan gol atabiliyor mu? Bu birinci soru işaretim. Olumlu olan soru işaretim. İkincisi ise olumsuz soru işaretim. Baumann takıma yeni geldi ve Schalke acaba duran topta daha çalışma fırsatı bulamadı mı? İki tane kafamda soru işareti var dediğim gibi, biri olumlu, biri olumsuz eleştiri. bir sıfırı bulduktan sonra Haaland'ın golüyle ikiyi yaptılar. Orada tabii Schalke'nin de biraz ileriye gitmeye çalışmasıyla daha rahatladıklarını söyleyebiliriz. Dortmund'un bu oyunları yaparken. Üçüncü golle duran toptan attılar. Ama ben şöyle bir şey dikkat çekmek istiyorum. Yani beklenti açısından ben Dortmund'u beklenti olarak beğenmedim. Schalke'yi beklenti olarak beğendim. Ben ilk yayınımda şunu söylemiştim. Schalke küme düşmenin en, te- en büyük adaylarından biri. Biraz daha o görüntüsünden kurtulmuş bir Schalke gördüm. Maç üç sıfır olmasına rağmen. Dortmund'un da set oyununda geliştiğini söylemiştim. Set oyununda da gerilediğini gördüm. En azından bu maç özelinde onu söyleyebilirim. Yani beklentiler açısından Dortmund benim beklentimin gerisinde kalırken, çünkü Dortmund'dan beklentim çok yüksek, Schalke beklentilerimin birazcık daha üstüne çıktı. Ee, Ruhr derbisi ezici bir şekilde Dortmund'un tabii skor olarak ezici bir şekilde kazanması insanları oyun olarak aldatmasın. Dortmund'un özellikle set oyununda çok gelişmesi gerektiğine inanıyorum. Şimdi gelelim diğer maça. Stuttgart maçına. Stuttgart-Köln maçına. Benim biraz sürprizim sürpriz yapıyor bu sene Stuttgart gerçekten. Ee, iyi bir sıradalar. Borussia Mönchengladbach kadar puan aldılar. Lige yeni, lige yeni çıktılar. İnanılmaz bir oyun. Ben oyun tarzlarını da şöyle Nagelsmann'ın Hoffenheim'ına benzetiyorum. Leipzig'te oyununu biraz daha üstüne koydu ama daha e, Hoffenheim'deki oyununa benzetiyorum. Zaten bunu da destekleyen çok önemli bir verim var. Hemen söyleyeyim. E, Pellegrino Mazzaro. Ben de kendisini yeni e, tanımıyordum ama Stuttgart'a geçtiğini e, öğrenmiş bulundum. Pellegrino Mazzaro kimdir efendim? Hoffenheim'da Nagelsmann'ın yardımcısıydı kendisi ve zaten benzer bir oyun oynatıyorlar. Alan baskısı ve sahaya yayılımları çok benzerdi. Yani Nagelsmann üç üç stoperle oynuyor.
Bir, iki pasör bek, bir tane de düz tam saf stoperle oynuyor. Alan kapatıcı, genişleyici. Gerçi Upamecano'nun da ayağı fena değil ama e, Mazzaro biraz daha şey, daha üç, üçlü savunmada sadece bir tek bek kullanıp hani ikili e, bir defans, özür dilerim, bir defansif orta saha kullanıyor. Atakan Karazor. Ben aslında kendisini de beğeniyordum. Bu maçta beğenmesem de. Diğer e, şeyde de iki tane stoper orijinini kullanıyor. Böyle bir e, sistem tercih ediyor Mazzaro. Alan yayın, alana yayılmaları, baskıları çok benziyor Leipzig'e. Dedim gibi zaten Nagelsmann'ın eski yardımcısı ama benim beklemediğim bir şey oldu. Gisdol önemli bir hamle yaptı. Çünkü Gisdol kovulacaktı. Gisdol o alan baskılarını kırdı. Eusebio'yu çıkardı. Yerine kanat oyuncusu aldı ve oyunu değiştirdi. Mazzaro bu hamleyi beklemediği için de maç karşılıklı beraberlikle sonuçlandı. Ama Stuttgart'a burada çok dikkat çekmek istedim. Mazzaro'nun takımını izleyin efendim. Bu sene çok sürpriz yapabilirler. Yani UEFA Avrupa Ligi turuna Stuttgart'ın tarihsel ortalamasını hak ettiği yere gelmesini bu sene izleyebilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.
Böylelikle bir Batı yakasının daha sonuna geldik. Bir sonraki Batı yakasında görüşmek üzere. Diğer videolarımızı izlemeyi, abone olmayı, hatta bildirimleri açmayı unutmayın. Bizi tavsiye etmeyi de. Görüşmek üzere.